Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dört ilginç ürün tanıtacağım. İlk ürünümüz basitlerden başlıyorum. Şu gördüğünüz araba. Bu araba. Ne yapıyor dersiniz? Ben şuradan ee, bir tane sert bir cisim alayım. Diyelim bu. Şimdi şunu koyayım. İşte görebiliyorsunuz değil mi? Şimdi ne işe yarıyor diyorsunuz? Bunu bir yere çarptığı an bunun üstü fırlıyor. Çok ilginç bir olay arkadaşlar. Artık galiba bunların satışını ben hiç görmedim. Eskiden almıştım ve çok güzel bir oyuncak arkadaşlar. Yani çocuklar için çok eğlenceli. En sevdiğim şeydi küçükken oynamayı. En sevdiğim şeylerden biriydi. Takamamışım. Böyle uçuyor. Evet, ikinci ilginç ürünümüze geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci ilginç ürünümüz ise bu. Bu şey. Bu şey ne yapıyor diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle döndürüyorum. Gördüğünüz gibi e, bu bir futbol oyunu. Şöyle topları var küçük. Bunu, bu topları buraya koyuyorsunuz. Ama ilk önce bu adamı en sağ, en sağa alıyorsunuz, sağ tarafa. E işte buraya ne kadar sığıyorsa o topları koyuyoruz içine. E, ondan sonra e, gördüğünüz gibi o adamı böyle bunu çekerek vurmaya çalışıyoruz. Vurduğumuzda adam sol tarafa ilerliyor. Ne kadar hızlı ve e, ne kadar ortasından vurursak o kadar fazla ilerliyor. Mesela bakın. Sonunda arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, adamı uçurdum. Çok şey bir ürün değil bu yani, kaliteli ama inanılmaz eğlenceli. Vurduğumda böyle gidiyor. Gerçekten inanılmaz eğlenceli bir ürün, tavsiye ederim. Üçüncü ilginç ürünümüze geçiyoruz. Şu şey. Bu. Bu. Bildiğiniz bu. Ne işe yarıyor? Bir kere bunu göğsünüze takabiliyorsunuz şuradaki şeyle. Ee, bu bir dürbün. Şuraya basarak dürbününü açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir dürbün. Böyle bakıyorsunuz işte. Şöyle bakabilirsiniz. Ve karanlıkta tabii şu an olmaz bu. Şuradaki düğmesini açıp açıyor, yani bu düğmesi açtığımızda şurada kırmızı bir ışık yanıyor. Karanlıkta bundan baktığımızda gece görüş özelliği yapıyor. Çok rahat bir şey, tavsiye ederim. Bunlar Toyzz Shop'ta satılıyor. Eskiden almıştım. Çok güzel bir şey gerçekten. Karanlıkta çok işinize yarıyor. Ve son ürünümüze geçiyoruz.
Bu çok ilginç değil ama eskilerin anısı. Ben bunu kazanmıştım. Gerçekten müthiş bir şey. Tetris. Şimdi arkadaşlar burada şey bile var. Parmak koyacak yer bile var. Ne kadar düşünceliler. Şuna basarak açıyoruz. Böyle oyun değiştiriyoruz arkadaşlar. Affedersiniz, nasıl değiştiriyor da. Böyle oyun değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi mesela C'ye girelim diyelim. C oyununa. Z'ye kadar oyunlar var arkadaşlar. Start pause düğmesi şurada, bakın görüyorsunuz. Ona basıyoruz ve oyun başlıyor. Gördüğünüz mesela diyelim nasıl bir oyun bu? Çok farklı oyunlar var. Mesela düştü, öldüm. Bu top mesela diyelim at, atıyorum. Oh oh. Evet. Gördüğünüz gibi böyle oradaki şeyleri yıkmaya çalışıyorum. Böyle çok güzel bir oyun arkadaşlar. Evet, bugün bugünkü e, ilginç ve ilginç e, e, ürünler videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı hiç unutmayın. E, kardeş kanalımın e, kardeş kanalım Bartu e, Ali, Ali Bartu Yılmaz çok güzel videolar çekiyor. Ben de varım o videoların içinde, birlikte çok video çekeceğiz. E, trash, e, trash bag'leri çöp kutusunun içine atma oyunu oynadık. Cezalı bir yarışmaydı, izlemenizi tavsiye ederim. Hoşçakalın.